Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size sürpriz yumurtalar aldık. Hem de değişik markalarda. Size bunları göstermek için bir video çekmek istedik. Değil mi Nisa?
Evet. Evet arkadaşlar.
Sen de merhaba demek ister misin?
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi Ozmo aldık. LOL bebek aldık. LOL bebekli sürpriz yumurta aldık.
Yumurta. Bir de toy box'lu.
Evet, Toy Box'lu yumurta. Bu Cosby Fan. Ondan sonra Topi.
Evet arkadaşlar.
Evet, bu da Toy Box'un sürpriz yumurtası ve Kinder Joy'un sürpriz yumurtası.
Evet. Evet. Şimdi bunu neye açacağız?
Tamam. Nisa'cığım hangisini açalım?
Bunu açacaktık.
LOL.
Evet.
Tamam. Bakalım içinden ne çıkacak acaba? Şimdi açacağız arkadaşlar. Evet, açmaya çalışıyoruz. Açabilirsek. Bu sürpriz yumurtaların bazıları çok zor açılıyor.
Aslında biz
Açtık.
annem açtı sürpriz yumurtayı, bu sürpriz yumurtayı yani.
Evet, önce bakalım oyuncak ne çıkacak. Bakalım, evet.
Şöyle bir yüzük çıktı.
Bir tane yüzük çıktı. Üzeri hem de buna ne derler?
Köpekli.
Yani iki farklı şey oluyor. LOL oluyor, bir de köpek oluyor. Evet. Bu sürpriz yumurtanın içerisine sadece bir tane yüzük çıktı. Bir tane de kağıt var. Evet, onu da açalım. Bakalım bizim yüzüğümüz burada çıkanlardan hangisi? Evet, evet, şuradaki pembeli. Evet, LOL bebekli sürpriz yumurtamızda bir tane yüzük çıktı. Şimdi bakalım çikolatası nasıl? Siyahlı beyazlı, nefis. Sütlü ve beyaz çikolatalı sanırım. Evet, şimdi Nisa'cığım hangisini açacaktık?
Bunu.
Ozmo.
Evet.
Tamam. Süslü yazıyor üzerinde. Evet, şimdi bunu açmaya çalışacağız. Bakalım. Bunun içerisinde neler çıkacak?
Onun içinde sadece bu çıkmıştı.
Evet, şimdi Ozmo'muzu açmaya çalıştık. Evet, çalışıyoruz. Evet, çok tatlı bir suratlı bir Ozmo çıktı içinden. <laughs> Bir tane de saç fiyongu var saçında. Evet, bakalım içinden ne çıkacak bunun.
Çok güzel. Bunun çikolatası çok lezzetli gözüküyor. Evet, yumuşamış. Sıcaktan yumuşamış. Evet, açtık bakalım. Çikolatasını da bir tarafa kaldıralım. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, açıyoruz şimdi. Ve bakalım neler geldi. Şöyle sarı şapkası var. Yeşil altlı. Sanırım şu yeşilli altlı olan, evet o. Evet, şimdi bunu bir kuralım. Birleştirelim. Ozmo oyuncağımızı. Evet, onun üstüne, yeşilin üstüne kahverengi takmamız gerekiyor. O başı olmalı. Bir de şapkası. Evet, çok tatlı. Çok tatlı küçük bir ne derler ona eskiden. Buna bir şey derlerdi. Şu an hatırlayamadım. Evet, bunu kaldıralım. Şimdi hangisini seçsek? Evet, Nisa Toy Box istemişti. Evet, Toy Box istedi kızım. Bakalım içinden ne çıkacak? Evet, bunu da açmaya çalışıyoruz. Tabii ki her sürpriz yumurta gibi bu da zor açılıyor. Acaba bunları neden böyle yapıyorlar diye düşünüyordum ama sanırım marketlerde çok bazen yaramaz çocuklar açıp dağıtabiliyor onları, ondan sanırım. Evet, ben de bu çikolatanın yendiği kaşıkla bir yardım alıp evet o şekilde açmaya çalışıyorum. Evet, açtık. Aa, içinde bonibonlu çikolata, sütlü çikolata çıktı. Çikolatası gayet güzel gözüküyor. Şimdi oyuncak kısmına bakalım. Bakalım buradan ne çıkacak? Aa, bir tane anahtarlık gibi. Ya da çantaya asmak için ipli bir şey. İpli bir anahtarlık diyebiliriz. Evet. Gayet güzel. Ben beğendim. Mesela çocuklar okul çantalarına takabilirler. Beslenme çantalarına takabilirler. Bir yerde bir şekilde kullanılabilir bence, güzel. Bunu da beğendim. Evet, onları kaldıralım. Şimdi sıra hangisinde Nisa'cığım? Hangisini açıyorduk? Hangisini açalım? Aa, topi açalım mı?
Evet.
Tamam. Bakalım Topi'de ne çıkacak? Bu Topi de Bim'in. Bim'in markası bir ürün. Bunun çikolatası da gayet kaliteli bence. Biz çok seviyoruz. Değil mi anneciğim?
Evet.
Sence ne çıkacak bunun içinden?
Bilmiyorsun. Evet, bilmiyoruz. Evet, bunun çikolatası biraz kalın diğer çikolatalara göre. Evet, açtık. Bakalım ne çıkacak. Bunda çoğu oyuncak aslında hep aynı çıkıyor ama bakalım. Evet. Bu yeşilli, bu ağaç kovuğuna benziyor. Ağaç kovuğu mu derler ona? Ağacın gövdesi böyle bir kısmı sanki içine girip sıkışmış gibi bir köpek var. Ya o ya da çöp tenekesi de olabilir. Evet, bunu birleştirelim. Şimdi önce bu çubukla köpeğin başını birleştirmemiz gerekiyormuş. Evet. Sonra da o diğer parçasını, yeşil parçasını takmamız gerekiyor. Bu arada bu bütün oyuncakların hepsinin 0-3 yaş altını önermediklerini size ben belirtmek isterim. Çünkü biraz küçük parçalar olduğu için, küçük çocuklarınızın yutabileceği parçalar olduğu için 3 yaşından sonraki çocuklar için öneriliyor. Nisa da zaten şu an kaç yaşında?
4.
Evet. Şimdi hangisini açıyoruz? Nisa'cığım, Toy Box mu?
Evet.
Toy Box. Evet, bunu açmak kolay. Çünkü sadece jelatinli bu. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Açalım, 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 açalım. Ha, bunun yumurtası kırılmış. İçinden de yumurtanın sarısı çıktı. Bakalım bundan ne çıkacak. Açamıyorum bunu da. Biraz zorlanıyorum. Evet, bunda ne çıktı acaba? Kelebeğe benziyor, evet.
Kelebek.
Sessiz konuşmana gerek yok kızım. Evet, bu kelebek parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Bir de alttaki de yaprak sanırım. Sanki yaprağın üzerine konmuş bir kelebek gibi bir şey bu. Evet. Birleştirmeye çalışıyorum. Bakalım nasıl yapabilecek miyim? Aa, evet, yaptım ve çok güzel durdu. Evet, bu da bir yaprak gibi. Bunu da buradan içeri sokmam lazım.
Ama yapamıyorum. Neden? Çünkü ucunu çok yumuşak yapmışlar. Evet, yaptım sonunda. Bir tane yaprağın üzerine konmuş kelebek gibi. Aslında ortadaki bağlantıyı pek anlamadım ama neyse, videonun sonunda birazcık daha incelerim ben. Evet, bunu da açtık. Şimdi Nisa, sıra hangisinde? Cosby mi, Kinder mi? Kinder mi?
Evet.
Evet, Kinder'i de açıyoruz şimdi. Evet, en güzel bence Kinder'in çikolatası. Aa, bunda ne çıktı içerisinde? Horoz. Horoz gibi bir şey. Yok, papağan. Bakayım. Aa, çevirmeli bir şey. Bunu böyle çeviriyorsun sanırım. Evet, çok güzel renkleri de. Şimdi bunları takmaya çalışacağım, bakayım. Neden zorlanıyorum bilmiyorum. Biraz zor gibi. Evet, şimdi sanırım alttan geçirip yani o şeye tık etmesi gerekiyor. Ufak bir deliği var. Bakalım yapabilecek miyim? Sizce yapabilir miyim?
Evet.
Yapabilir miyim?
Evet.
<laughs> Evet, çok uğraştırıcı. Ama becereceğim herhalde, yapacağım. Evet, başardım. Başardım, evet, birazcık zor oluyor ama alttan yani içeriye böyle sonra yukarıya tık etmesi gerekiyor. Evet, şimdi sarıyı takıyorum. Şimdi alıştığım için bunları hızlı hızlı takıyorum. Evet, şimdi en son kırmızı. Burada mavi düşürmüşüm bile. Evet, şimdi bunu da takıyorum. Takmaya çalışıyorum, evet. Ve bakalım nasıl olacak. Wow, çok güzel dönüyor. Bir daha yapayım. Wow. Dönerken de çok güzel bir görüntü oluyor. Evet, çok beğendim. Sen de beğendin mi Nisa?
Evet.
Nasıl peki?
Güzel.
Sen de oynayacak mısın?
Evet.
Aa, bak benim en sevdiğim. Bence en güzeli Kinder'in olan çikolata ama hepsi güzel aslında.
Evet arkadaşlar.
Şimdi en son Cosby kaldı. Şimdi Cosby'mizi açıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Aa, bakalım şimdi bundan ne çıkacak?
Anne aslında ben içinden ne çıkacağını çok heyecanlı hissediyorum.
<laughs> Yerim seni. Evet, çok heyecanlısın. Ben de heyecanlandım. Bakalım en sonki yumurtamızdan ne çıkacak? Evet, bu çikolatası. Çikolatalı tarafı Coco Pops'lu. Bunu ben hiç tadına bakmadım ama Nisa yemişti. Nasıldı Nisa tadı? Güzel miydi?
Evet.
Daha önceden yemişti. Aa, bundan ne çıktı acaba? Aa, ben çok kaliteli bir şey bence bu. Yani bakalım. Bakayım kağıdına. Aa, su tabancası gibi bir şey bu. Sanki su fışkırtıyor. Evet. Evet, aynen. Bizimki yok pardon, bizimki sarılı. Evet, şimdi nasıl yapıldığını göreceğim. Şurada bir tane siyah lastik var. Bunun içine takmam lazım o lastik. Evet arkadaşlar, biz bütün yumurtalarımızı açtık ve içerisinden gördüğünüz güzel oyuncaklar çıktı. Ama benim favorim bu küçük su tabancası oldu.
Benimki de şu altı yeşil olan arkadaşlar.
<laughs> Ozmalı olan değil mi?
Evet.
Evet. Ve ben diğer ikinci beğendiğimse bu dönen pervane diyebiliriz sanırım buna. Bakın dönünce çok güzel gözüküyor. Bu Ozmo'dan çıkan anahtarlık gibi bir şey vardı. Pardon, Ozmo değil. Toybox'tan çıkan, o da güzel. Bu su tabancası gibi olan şey Cospy'den çıktı. Eğer ki almak isterseniz. Bunda güzel oyuncaklar çıkıyor demek ki. Ve bu dönen pervane gibi şey de Kinder'den çıktı. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.